Bazı markalar vardır. Yalnızca üretmezler. Bir bölgenin, bir sektörün, hatta bir ülkenin gücünü temsil ederler. Yarım asrı aşan bir tecrübeyle Türkiye'nin güven ve kaliteyle anılan markalarından biridir Tellioğlu Metal. Biz yalnızca ürün değil, bir güven zinciri üretiyoruz. Tellioğlu çatısı altında Samsaç, Sampanel, Sampol, Samtek başta olmak üzere kendisine ait on altı markasıyla birçok farklı alanda üretim ve pazarlama faaliyetleri devam etmektedir. yirmi bin metrekarelik modern tesisimizde çatı kaplama malzemelerinden yalıtım malzemelerine, profil sac grubundan siyah sac, hadde gruplarına, altyapı tesisat gruplarından çivi tel, çit telleri gruplarına, hırdavat, elektronik el aletleri, boya, soba ve arıcılık malzemelerinden inşaata dair her ürünü tek çatı altında sunuyoruz. Kendi sevkiyat filomuzla Orta Karadeniz'den Türkiye'nin dört bir yanına ve dünyanın birçok noktasına ulaşıyoruz. Biz yalnız bugünü değil, geleceği de düşünüyoruz. Enerjimizi doğadan alıyor, kendi çatılarımızdaki güneş panelleriyle temiz bir çevre için temiz enerji üretiyoruz. Her tuğlada emeğin, her üründe tecrübenin, her teslimatta güvenin izi var. Ayrıca yatırımlarına hız kesmeden devam eden firmamız, elli bin metrekarelik yeni üretim tesisi ve yeni mağazalarla bölgeye hizmet ve istihdam için katkı sağlamayı amaçlamaktadır. Hayallerle başlayan bu yolculuk, bugün bölgesini aşan, dünyaya uzanan bir başarı hikayesine dönüştü. Tellioğlu Metal. Güvenilir, hızlı, güçlü ticaret.